Evet, biz Los Angeles'ta Türkler olarak tekrar buluştuk. Türkiye'ye destek vermek için Ahmet Atakan'a yapılan haksızlığa e, isyan ediyoruz. Şu an Los Angeles'taki Türk Konsolosluğu'nun önünde buluştuk ve Türkiye'de adalet istediğimizi e, ve bütün yapılan bu haksızlığın sona ermesini Türk vatandaşları ve vatanseverler olarak istiyoruz. Artık hiç kimse ölmesin. Demokrasi geri gelsin. Biz bu demokrasi geri gelene kadar, bu şiddet bitene kadar gösterilerimize ve Türkiye'ye desteğimize de devam edeceğiz. Vatanımıza canımız feda. Bunu böyle herkes bilsin.